Hani ne oldu lan? Durdurmaya çalıştınız o kadar, durduramadınız.
Dedim ki 20 bin lira. Çünkü 2022 tarifemiz 20 bin lira.
Bunu yakarsak biz de mi yanacağız? Aynen. Ben buna razıyım. Lan bir tane çakmak lazım. Kanka çakmak. Oruz.
Allah'ı gelsin ki babam olur kendisi.
Çocuk da demiş ki ben üniversite okuyorum, öğrenciyim, ödeyemem. Çok pişmanım. Lütfen Ahmet abi beni affetsin demiş. Dedim ki affetmiyorum. <laughs>
Dark shame, darling.
Bu insanların neden bu kadar çok izlendiğini, neden bu kadar çok saygı gördüklerini, neden her fikirlerinin önemsendiğini, olaylara bakış açılarının çok farklıymış gibi düşünüldüğünü ya da ne bileyim bir şekilde sürekli gündemde olmalarını, bunun neden olduğunu hiç düşündünüz mü? Hadi gelin beraber düşünelim. İnsanlar belli bir yaşa kadar, yani özellikle ergenlik ya da çocukluk dönemine kadar bir takım insanları rol model almaya başlıyor. Yani karakter gelişiminde, olaylara karşı tutumunda, belki ideolojilerinde bir takım insanlara örnek alıp onların üzerinden bir karakter oluşturmaya başlıyorlar. Bu aslında çok normal ve sağlıklı bir şey. Fakat işte sosyal medyanın gelişimiyle birlikte eskiden rol model alınan bu insanlar, yani sinema yıldızları, sporcular, dizi oyuncuları ya da aklınıza gelebilecek herhangi birisi artık gerçekten kontrol edilemez hale geldi. Yani güç büyüdükçe insanların bunu kullanma şekli çirkin bir hal aldı. Yani benim nasılsa milyonlarca takipçim var, o zaman ben bu konuda şöyle bir şey söylerim ve insanları yönlendiririm gibi bakıyor herkes. Yani herkesten kastettiğim YouTuber'lar, yayıncılar ya da ünlüler. Ne bileyim bir konuda fikrini beyan etmek yanlış mı? Değil, değil mi? E peki o zaman YouTuber'lar neden kendileri hakkında bir şeyler söylendiğinde, eleştiri yapıldığında ya da ufak bir küfür edildiğinde hemen dava açıyor ve takipçilerini o insanı linçletiyor? Yani kendi işine geldiği kadar özgürlük. Kimse bana dokunmasın, hiçbir şey söylemesin, başım belaya girmesin ama ben istediğimi yaparım, söylerim ve o insanları linçletirim. Bunun diktatoryadan ne farkı var? Yani kim daha güçlüyse, sosyal medyadaki tabiriyle kimin daha çok takipçisi varsa en haklı o. Çünkü en güçlü o. Yani 5 milyon takipçisi olan bir insanla 100 bin, 200 bin takipçisi olan bir insan artık mücadele edemez. Takipçiniz yoksa zaten edemezsiniz. Düşünsenize yani YouTube'da falan hiç yoksunuz. Sosyal medyada asla yoksunuz. Takipçiniz yok ve birisi sizi linçliyor. Bir tane daha YouTuber. O işin içinden nasıl çıkacaksınız? Yani size hırsız dese hırsız olmak zorundasınız artık. Yani insanların gözünde. Takipçileri de zaten elinde baltayla bekliyor. Bu korkunç bir şey değil mi? Bunları neden anlattım? Çünkü şu andaki YouTuber'ların, yani daha doğrusu genel olarak içerik üreten insanların büyük bölümü gerçekten saçma sapan şeyler yaparak kitle kazanıyorlar. Ve bu kitleyi yönlendiriyorlar. Yani herhangi bir konuda fikir önderi gibi davranmaya başladılar. Çok acayip. Çünkü kitlelerinin yaşı çok küçük. En başta söylediğim karakter oluşumu dönemi. Şimdi izleyen insanlar bakıyor.
Bakıyorlar. Yani o küçük çocuklar. Diyorlar ki ya bu adamın milyonlarca takipçisi var. Ünlü, para kazanıyor, istediği her şeyi elde ediyor. Yani en azından onu izleyen çocuklar öyle hissediyor. Öyle zannediyor. Ve bunun YouTube'la, Instagram'la, TikTok'la falan alakası yok. Böyle TikTok'u aşağılıyorlar ya. Daha doğrusu yakın bir zamana kadar aşağılıyorlardı ama orada para olduğunu görünce oraya da geçtiler. Çünkü artık ne kadar çok insana ulaşırlarsa o kadar çok para kazanacaklarını biliyorlar. Ama tehlikeli olan şu. İstedikleri kadar para kazansınlar. Bunun kimseye bir zararı yok. Zaten kimsenin de umrunda değil. Olmaması da lazım. Yeter ki şu vasat fikirlerinizi insanlara empoze etmeye çalışmayın. Yani saygınlık arıyorsunuz. Fikirleriniz önemsensin istiyorsunuz. Sadece para kazanmak, şan şöhret yetmiyor. Ama bu öyle olacak bir iş değil. Kafanın içi boşsa istediğin her şeyi yap. Dünyanın en zengin insanı ol. Yine de o saygıyı kazanamazsın. Bu söylediklerimle bağlantılı bir deney var. Zimbardo deneyi. İnsanın bir anda tepeden inme gücü nasıl kontrol edemediğini ve nasıl sapıttığını anlatan bir deney. Milgram deneyi de var da o konuyla çok alakalı değil. Zimbardo daha iyi. İşte bu insanlar bu güç zehirlenmesini yaşıyor. Bu insanları izleyenler yaşatıyor. Ve hep daha fazlasını istiyorlar ve isteyecekler. Konuyla alakalı son olarak bir de atasözü söylemek istiyorum. Ve söyleyeceğim. Çingeneye beylik vermişler, gitmiş.
Dark shame, darling.